Hoş geldiniz. Ormond Dağı tatil yeri. Steve. Hi Steve. Hello Steve. Hello. Hello. Okay. Wow. Wow, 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 wow. Wesker geliyor. Ya! Ya bu kadar olmaz ama ya. Bu kadar kişi arasında ben olamam ya. Yok, çıkmayacağım oyundan, çıkmayacağım. Şu Steve yüzünden oldu biliyor musunuz hepsi? Oynama kardeşim A F K sen ya.
I'll see you dead.
Yay. Bir tane healer'ımız var. O da jeneratör. Ha yok, heal yapıyormuş. Hakkını yemişim şimdi. Aa, bir tane daha Steve var. Bu A F K değil. Mantıklı. Sen geleceksen beni niye gönder? Bu A F K olan değil mi ya? Ay, geliyor. Bıktım ha, bıktım. E orada da Wesker var. Sen ne yapıyorsun burada? Aman. Sen var ya, neyse. Ha, okey. Wow, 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 wow. Ben bir spreylensem fena olmaz. Hiç umutlu bir oyun değilim. Ben yaralıyım.
Okey. <gasps> Okey. Good. Ben yaralıymışım ya. Neyse şuraya oturayım, bir jeneratör yapayım bari. Aa! Ah! Ya bunu kurtaran yok. Dayan. Dayanmak zorundasın yani. Sen kimsin? Nicolas Cage. Ha, beni de healleyin. Thanks. Now I have work to do. Bunu kaldırabiliyor muyum? Hayır. Okay. Nicholas, sen iyi hasta değilsin. Tamam. Uh-oh. Uh-oh. Aa, yeri belli oluyor. Değil mi dolaba girdiğinde? Aa, iyi. Eğer şeyiyle vursaydı, yeteneğiyle vursaydı yerim belli ol... Aa, her türlü yerim belli oluyormuş. Neyse bunu da öğrenmiş olduk. Bugün bu dolaptan ikinci yakalanışım. Ay ne easy bir şey oldu, yakalanma oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Dolaba ya da belki de jeneratörü vurunca yeri belli oluyordur. O da olabilir. Ay burada da hiç kimse yok ha.
Zaten şurada kaç kişi kalmışız ki? Nicolas Cage var. Bir kızımız var. İki tane Steve var. Ben varım. Aa, bizim healer ölmüş. Claudette. Yo, asılmış. Thank you. Gel bakalım. <laughs> Pardon. Direkt kurtarıp ondan sonra eğilmek peki. Thank you. Şuraya gidip ee, Allah, Wesker. Wesker ya. Wesker. Şu Steve de bir gitmedi gitti ya. Oo. Spreyleyeydim sizi. Okay. Şu barakanın paletini yapacağım. Galiba değil mi? Orada bir palet var. Hmm. Aa yo. Ay okey. Hile gidiyorum. Yani bir şey al hmm. Bir şey alamayız da bu oyundan. İşte yani elimizden geleni yapalım artık. Ne yapalım? Ay ne anladım şimdi. Geliyor ya. <gasps> Ya alamayacağım, kusura bakma yani seni. Ay ya gitti, helal olsun. Bir dakika. Bir dakika. Ben bayılacağım seni şey yaparken. Bırak. Şimdi Legion'a da bir şey söyleyemeyeceğim. Adam saldı yani kurtarayım diye ya. Aa. Thanks. Okay. Öldü mü?
Oo, ikiye bir. Ay. Bir M bir attı. Bana mı geleceksin? Ee, oo. Oo, sırtından yıkıldı. Şurada bir palet vardı şurada bir yerde. Ay, Wesker mi ya? Bugün bu oynadığım kaçıncı Wesker benim ya? Hayır. Beni gırtlağımdan alamazsın. Aç buradan al. Gerçekten o gırtlaktan alma ne, hiç hoşlanmıyorum o gırtlaktan alma animasyonundan ya. Her seferinde yani kaç aydır Wesker'le oynuyorum. Aa, ben ilk defa mı asıldım? Yok. Kaç aydır Wesker'e karşı oynuyorum. Hala mı alışamam ya? Hala mı? Ya çok kötü. İnanılmaz bir jump scare ya. Gerçekten hiç keyifli bir oyun değil de Legion'ın son asil davranışını takdir ve teşekkür ediyorum ama Legion artı Wesker hmm, neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.